Anlamı. Sadece gerçekten nazik insan sevmeyi ve nefret etmeyi bilir. Konfüçyüs. Vietnam Savaşı hakkında garip bir olgu vardır. Bunun altında bu savaşın fotoğraflarının, televizyon filmlerinin, gazete ve dergi resimlerinin diğer savaşlardakinden farklı olduğu gerçeği yatar. Artık zafer resimleri yoktur. Iwo Jima'da olduğu gibi dağ tepesine bayrak dikmek ve de artık sokaklarda zafer yürüyüşleri yapmak yoktur. Bu savaştaki ölü ve yaralı duyurularının sayılacak başka bir şey olmadığı için ölü sayımlarının arasında başka bir şey vardır. Tasarlamış bir efekt ya da birinin beyninin bilinçli kararı değil, fotoğrafçılardan hepimizin bilinç dışını temsil eden savaş konusundaki tutumları önemsiz olsan bedenin duruşu ya da kasların kullanımı nedeniyle bir fotoğrafı değil, diğerini çeken tek ilgileri insan yararı olan işçilerden gelen bir şeydir. Birbirlerine bakan yaralıların, vurulan birinin yarasını saran askerlerin, yaralı bir yoldaşını kucaklayan denizcinin, acıyla ve şaşkınlıkla bağıran yaralının fotoğrafları bu fotoğrafçılardan gelir. Fotoğraflarda en temel düzeyde görülen aldırıştır. Son dönemde yayınlanan bir televizyon programının bildirdiğine göre bir Vietnam köyünde geride kalan Vietcong üyelerini gizlendikleri yerden çıkarmak için çukurlara ve barakalara gaz bombaları atılmış. Bu çukurlardan çıkan yalnızca kadınlar ve çocuklarmış. Annesiyle bulunan iki yaşlarında bir çocuk iri zenci bir denizcinin kucağına oturmuş ona bakıyordu. Çocuğun yüzünün bir tarafı sis bombasının dumanı ve kurumuyla kirlenmişti. Ağlamıştı. Ağlamanın ötesinde böyle bir dünyaya ne anlam vereceğini bilemeyen bir şaşkınlık ifadesiyle yukarı bakıyordu. Fakat kamera hemen çocuğa bakan savaş üniformasıyla duruma hakim ama iğrenç görünen siyah Amerikalı denizciye kaydı. Yüzünde tamamen aynı ifade vardı. Şaşkınlık. Çocuğa bakan gözleri kocaman, ağzı hafif aralık fakat bakışları yerinden oynamıyordu. O çocuğa odaklanmıştı. Böyle bir şey yaptığı bir dünyaya ne anlam verecekti? Programın sunucusu gazın yalnızca on dakika boyunca zararlı olduğunu ve sonra sağlığa zararlı hiçbir etki bırakmadığını anlata dursun. Kameraman kamerasını denizcinin yüzüne doğru tutuyordu. Denizci bir zamanlar güneyde bir eyalette çocuk olduğunu, oyun oynadığı mağaralardan ve barakalardan kovulduğunu mu hatırlıyor? Bir zamanlar kendisinin de alt ırktan olduğunu mu fark ediyordu? Kendisinin de bir zamanlar sadece dışarı ve yukarı bakabildiği bir dünyada hiçbir çocuğun akıl erdiremeyeceği nedenlerden dolayı acı veren bir dünyada çocuk olduğunu mu anımsıyordu? Bu çocukta kendini mi görüyordu? Zenci bir çocuğun şaşkınlığı mı, şaşkınlığını mı görüyordu? Bunları bilinçlice düşündüğünü sanmıyorum. Bence sadece Vietnam bataklıklarında bir an için o ortak insanlık temelinin üzerinde birlikte durdukları bir başka insanı görür. Bakışı aldırıştır. Kameraman da onu görür ve kamerayı onun yüzünde sabit tutar. Bilinçaltında yalnızca insan yararı için bir el uzatma hepimizin bilinçaltındaki suçluluk ifadesine dönüşür. Yayıncılar da nazik bir sesle ölen, yaralanan, yaralanan ölenlerin bitmeyen listelerini verirken bu anda her zaman adsız olan sadece kendi kör ve bilinç dışı kaslarımızın, bedenlerimizin bir uzantısı kameraman kamerasını modern savaş bataklığında adsız kalan, ağlayan çocuğa bakan iri, zenci adamın yüzüne doğru tutar. Bu aldırışın basit bir örneğidir. Kendi gibi bir insanın farkına varmaktan, benliğini ötekinin acısı veya neşesiyle özdeşleştirmekten, hepimizin ortak bir insanlık temeli üzerinde durduğumuza dair suçluluk, acıma ve farkındalıktan oluşan